Erkeğin kadına bakış açısının dinleşmesi. Cinsiyete dayalı bir bilinçle oluşan zihniyet, iki cins arasında farklı algılama ve tanımlamalara neden olduğundan sürekli sorun çıkmasına kaynaklık etmektedir. Aslında en büyük sorun bu zihniyetin erkekte oluşturduğu kadına bakış açısıdır. Söz konusu sözde İslam, dini ve sözde Müslüman erkek olunca ortaya çıkan sonuç şudur. Müslüman erkekler kadına bakış açılarını dinleştirmektedirler. Ve Müslüman kadın, İslam'ın ilk yıllarından hemen sonra gerçek İslam dini yerine erkeğin bakış açısının dinleşmiş şeklini İslam diye yaşamaktadır. Bakış açısı sorunu öylesine önemli bir sorundur ki bu sorun çözülmedikçe, yani kadına bakış açısı değişmedikçe, düzelmedikçe hiçbir hak, kadının insan sayılmasını ve onun kendisi olmasını sağlayamaz. Ataerkil zihniyetin kavraması gereken şey, kadın varoluşunun nasıllığıdır. İnsani bir varoluş mu, cinsiyete dayalı bir varoluş mu? Cinsiyet hakkı mı, insan hakkı mı? Cinsiyetlerin aynileştirilmesi mi, yoksa birbirlerini tamamlayıcılığı mı gibi konularda sağlıklı bir anlayış ve kavrayışa sahip olunmadan üretilecek çözümlerin kendisi de sorun olacaktır. Kadın hakları savunuculuğu yapanların hak arayışları, özgürlük mücadelesi ve kamusal alana çıkma çabası çerçevesinde ortaya konulan bir arayıştır. Batı uygarlığı eksenli bu arayışın temelinde oluşturulan kadın kimliği, onun bedenine, cinselliğine ve erkekle aynileşmesine dayalı bir kimliktir. Bu kimlik, toplumsal uyumun parçalanmasına, cinsler arası çatışmaya, farklılıkların aykırılıklarına dönüşmesine ve fıtratın bozulmasına neden olmaktadır. Kadın, kadınca özgün kişiliğini yaşamak, kişiliğini kendinde bulma yerine erkekle aynileşerek kendisini gerçekleştirme zorunda bırakılmaktadır. Çözüm bulma arayışındaki yanlışlık, feminizm denen akımın ortaya çıkmasına neden olmuştur. Kadının zindanını derinleştirmek ve daha da karartmaktan başka bir şeye yaramayan bu akım sayesinde kadının önemli kazanımlar elde ettiği yok sayılmaz. Ne var ki feminizmin önerdiği çözüm yolu, kadını özgürleştirmek yerine benliğinin yok olmasına neden olmuştur. Feminizm, aile, evlilik, birlikte yaşamak, çocuk doğurmak gibi yaşamın devamlılığını gerçekleştiren, insan varlığının devamını sağlayan temel unsurları bile gereksiz görmektedir. Feminizmin ortaya çıkışının temel nedeni, Batı uygarlığının kadını özgürleştirme iddiasıdır. Feminizm, erkeğin kadına bakış açısının doğurduğu bir sonuçtur.
Modernizmin kadına tanıdığı haklar, onu nesne olmaktan kurtaramamıştır. Erkek sadece kamusal alanda çalışırken, kadın özel ve kamusal alanda, yani iki işte birden çalışmak zorunda bırakılmıştır. Kadın, özgürleşme ve eşitlik adına ikinci bir işe daha koşulmakta, erkeğe göre daha fazla yük yüklenmektedir. Kadın, çocuk doğurmak ve büyütmek de dahil ev işleri hizmetçisi olmanın yanında, pancar, pamuk ve ekin tarlalarında, üzüm, çay ve fındık bağlarında, ahırların temizliğinde, hayvanların bakımında, fabrikalarda ve mağaza tezgahlarında, temizlik işlerinde veya devlet dairelerinde, kamusal alanlarda özgürlüğünün bedeli olarak ikinci bir işi yapmak zorunda bırakılmıştır. Erkeğe bir, kadına iki iş, kadına sağlanan özgürlüğün bedeli taşınması çok zor bir yük olmuştur. Bu ağır yük onun kendisine ait bir hayatı yaşama imkanını elinden almaktadır. Doğu uygarlıklarının geleneksel İslam inancı da dahil, zaten insandan saymadıkları kadın, bireyci, yararcı, hazcı ve ben merkezci olan Batı uygarlığı tarafından özgürleştirme iddiasıyla emeği ve bedeni de dahil bütünüyle sömürülmeye açık hale getirilmiştir. Evinin ve kocasının hanımı olan, yani kocasının veya sevgilisinin özel malı konumunda bulunan, evinde hem cinsi ve hizmetçisi bulunan, hiçbir alanda üretime katılmayan kişiler bu değerlendirmede tasnif dışı bırakılacak kadar önemsizdir. Yine aydın, sanatçı ve sosyete sınıfını oluşturan mutlu azınlık, eğlence aleminde ve podyumlarda dolgun ücret karşılığında kendilerine yer bulanlar, kendi bağlamlarında kadın haklarını dillendirmeleri, hakkın anlamını hiç dikkate almadıklarını ortaya koymaktadır. Ya da kişiye özel bir mal olmak, özel hizmetçi olmak hak olarak görülmektedir. Toplumsal yapı, ataerkil karakterin baskın olduğu bir yapı olduğu için, kadın kendisi olabilmesi, özgün yapısıyla varlığını ortaya koyabilmesi, kendisini doğru ifade edebilmesi, hak ve söz sahibi olabilmesi konularında yeterli imkanı bulamamaktadır. Bu durumdan dolayı kendisine, ailesine ve topluma karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmede yetkin ve yeterli değildir. Kadın, yoksun bırakılmasından dolayı kişisel gelişimini yeterli ve sağlıklı gerçekleştirememiştir. Bundan dolayı aslında toplum hep yarım kalmıştır. Bu yönüyle kadının yük olma halinden kurtulup yükü paylaşan olabilmesi için yaratılışındaki özgürlük üzerinden kendisini ifade edebilme hakkına sahip olması gerekmektedir. Yani cinsiyetiyle değil, insan oluşu ve kişiliğiyle ön plana çıkması gerekmektedir. Kadının yetersizliğinden yakınan erkekler şu gerçeği göz ardı etmektedirler. Ellerindeki imkanlarla kadını her alanda ve her konuda kısıtlayıp sonra da yetersiz diye şikayet ediyorlar. Eşit imkan ve koşul sağlandığı takdirde kadın da en az erkek kadar kendisini yetiştirip geliştirme potansiyeline sahiptir. Dolayısıyla kadınların yetersizliğinin de gerçek nedeni ataerkil toplum yapısı ve değer yargılarıdır.
Birbirlerini tamamlamaları gereken ve birbirlerine muhtaç olarak yaratılan kadın ve erkek, erkeklerin koşulları belirledikleri bir dünyada uyumsuz, ahenksiz, çatışmacı bir birliktelik yaşamaktadırlar. Toplumsal bütün ilişkiler erkek karakterlidir. O kadar erkek karakterlidir ki bu alanda söz sahibi olmak isteyen kadın, o karaktere doğru değişmeye, yani erkekleşmeyi gerçekleştirmek zorunda kalmaktadır. Bu değişmeye karşı duran ve feminizm olarak kendisini tanımlayan anlayış, erkek karşıtı mücadelenin geldiği noktada cinsiyet çatışmasına ve kadının kendisine yabancılaşmasına neden olmuştur. Aile yapısı bozulmuş, insani değerler yok olmuş, anne, baba, kardeş, evlat olma duyguları, aile dayanışması, yuva sıcaklığı ve güzelliği bitmiş, her şeyin sorunlaştığı, duygusuz, ruhsuz ve sevgisiz bir hayatla karşı karşıya kalınmıştır. Kadın ve erkeğin insan olma bağlamında eşit olması demek, eşitliğin sosyal ve etik bir değer olarak kadının da erkeğin de ortak paydası olması demektir. Dengeli ve adil bir hayatın gerçekleştirilmesini fizyolojik eşitlikte görmek, aklın ve mantığın kabul edeceği bir şey değildir. İnsan olma hakkı bütün haklardan üstündür ve en erdemli haktır. Diğer haklar bu hakka bağlı olarak belirlenmezse, hak yerine haksızlık yapılmış olunur. İnsan olma hakkına dayalı eşitlik yerine fizyolojik eşitliği benimsemek, iki cinsin yaratılışsal yapılarını tahrif etmekten, onları yaratılışına aykırı bir hayatı yaşamak zorunda bırakmaktan başka bir sonuç doğurmaz.